Merhaba arkadaşlar, Borsanalizm kanalına hoş geldiniz. Gen ilaç hissesine bugün detaylı şekilde ele alacağım. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videoların izlenme oranları ve geri dönüşleri benim hangi hisselere daha fazla odaklanacağımı belirlemesine kritik bir rol oynuyor. Bu yüzden videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hisseye baktığımızda ne görüyoruz? Bakın aylık bazda açık hisse. Aylık bazda mum grafiğinde açık. Burada bir yükselen kanalımız var ki bu yükselen kanal çok güzel şekilde çalışıyor. Destek ve direnç bölgeleri ki kanalın orta bandı da yukarı doğru gidiyor ama kanalın orta bandı aylık bazda bir türlü kırılımını gerçekleşmiyor. Artı günlük baza geçtiğimiz zaman kırmızı olanlar da benim destek ve direnç bölgelerimdir. Hissemizin zirvesi neresi? Hissemiz zirveyi yüz yetmiş üç T L civarını görüyor, ardından sert şekilde düşüşe geçiyor. Şimdi aynı noktada tekrardan baktığımızda tekrardan bir zirvemizi görüyoruz. sekiz Mayıs'ta başlayan bir hareketlilik, yüzde kırklık bir yükseliş yaklaşık kırk üç iş günü içinde gerçekleşiyor. yüzde kırklık bir yükseliş ciddi bir yükseliş. Neredeyse iki ay içinde olan bir yükseliş. Gerçekten bir, e, bu kadar kötü bir borsa İstanbul sürecinde, BIST sürecinde, e, gerçekten güzel bir kar getiren bir hisse son aylarda. Artı hissemize kanalın orta bandına bakalım. Adım adım gidelim. Kanalın orta bandı kırılıyor ama peşine düşüyor. Tekrardan bir kırılım var. Peşine tekrardan bir düşüş. Ama her düşüşte bizi yüz yirmi T L'lik destek bandı karşılıyor. Bu destek bandının kuvvetli olduğu ceptedir. Bu destek bandı kuvvetlidir ve bunun aşağısına salınım olsa da ertesi gün tekrardan bakın ne yapıyor? Hemen yüz yirmi üzerine atıyor. Kırıyor, tekrardan yüz yirmi üzerine atıyor. Yani bu tarafın aşağısına salınmasına izin verilmiyor. Buraya kadar okeyiz. İkinci olarak hisse yüz altmış altı buçuk T L'ler, yüz yetmiş, yüz altmış, yüz altmış yedi T L diyelim, yüz altmış altı buçuk, yüz altmış yedi T L'ler kuvvetli bir ne bölgesidir? Direnç bölgesidir. Cuma günü üzerine kapanış yapıyor. Bu gayet olumlu bir şey. iki üç günlük bir kapanış daha yaparsa hissemiz bir, e, yaklaşık olarak nereye kadar? Bir yüzde on, bir yüzde on beşlik bir yükseliş daha gerçekleştirebilir. Eğer ki fiyatlar baskılanmazsa, çünkü geçmişine baktığımız zaman hisse hep bu civarlarda hep bir baskılanıyor. Yani bizim için önümüzdeki hafta içi fiyat hareketleri önemlidir. Eğer kırarsa da nereye kadardır? yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş yüz doksan bir T L'ler. Birazcık daha gidelim.
yirmi Ağustos iki bin yirmi beş iki yüz T L'ler civarından geçiyor. Eğer kıramazsa da kanalın alt bandına doğru gerileyebilir. Bu da nere taraflardan geçer? yüz yirmi beş T L, on dokuz Ağustos, biraz daha gidiyorum, yirmi iki Eylül yüz otuz üç T L'ler kanalımızın alt bandıdır. Bu şekilde sizler de aylık bazda kanalın grafiğini çizip, tamam mı? Bu şekilde takip edebilirsiniz. Kanalımızın orta bandı kuvvetli bir destek ve direnç bölgesidir. Eğer yukarı yönlü kırıp gerçekten hacimli şekilde kırılışlar iki üç günlük kapanış hacimli şekilde gerçekleştirirse zaten bizim için artık öncelikli hedefimiz kanalın üst bandı olur. Ama kıramıyor, baskılanıyor. Kıramıyor, baskılanıyor. Nereye kadar? yüz yirmi T L'lere kadar. yüz yirmi T L aşağısına zaten salınımına da izin verilmediğini görüyoruz. Önceden ne bölgesi olarak çalışmış? Direnç bölgesi olarak çalışan hisse, GENIL hissesi şimdi ne olarak çalışmış? Destek bölgesi olarak çalışıyor. Ardından yükseliş yüz altmış altı yüz altmış yedi T L civarıdır. iki üç günlük üzerine hacimli kapanış önemlidir. Önümüzdeki hafta takip edilebilir buradaki teknik tarafta. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.